Kur'an'ı terk etmek nedir? Kur'an'ın teklif ettiği hükümleri, Kur'an'ın emrettiği esasları, Kur'an'ın insanlara arz ettiği hayat tarzını kabul etmeyince Kur'an-ı Kerim manen terk edilmiş oluyor. Manen terk edilmiş oluyor. Aynen daha o zaman bu ızdırap başlamış. Bugün de dünya Müslümanlarının hali bundan farklı değil. Çektiğimiz ezaların, cezaların, belaların, felaketlerin, musibetlerin, kıtlıkların, yoklukların, darlıkların, horlukların, sarsıntıların ve sair olumsuzlukların temelinde Kur'an'ın hükümlerinin tarafımızdan terk edilmesinde toplanıyor. Kur'an'ın teklif ettiği hayat tarzını terk etmiş olmamız bütün musibetlerin kapılarının açılmasına kafi geliyor. Bu noktada bütün dünya Müslümanlarının ittifak etmesi lazım. Bugün uzağa gitmeye gerek yok. Türkiye'deki Müslümanlar açısından meseleye bakarsanız, bugün şu elimizde, önümüzde bulunan şu Kur'an-ı Kerim, maalesef üzülerek söylüyorum, yazlık evlere dönmüştür. Yazlık ev. İçinde oturulmuyor, yazdan yaza gidip içinde kalıyorsunuz. Ona yazlık ev deniyor. İçinde bütün yıl oturduğunuz yok. Kapıyı kilitleyip çıkıyorsunuz. Ama yazdan yaza lüzum ettikçe gidip içinde oturuyorsunuz. Buna yazlık ev deniyor. Kur'an da haşa, teşbihte kusur olmaz derler. Kur'an da bugünkü Müslümanlar için yazlık ev durumuna geldi. Bunun ahkamını tatbik etmiyorlar. Ölüleri olduğu zaman ölümden ölüme, ölünün ruhuna Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Yazlık ev. Yaşanmıyor bu. Kur'an-ı Kerim okunuyor fakat yaşanmıyor. Fakat yaşanmıyor. Fakat yaşanmıyor. Bunu kabul edin lütfen. Kur'an okunuyor gerçi, lakin yaşanmıyor. Devlette yaşanmıyor, hükümette yaşanmıyor, ticarette yaşanmıyor, siyasette yaşanmıyor, hayatta yaşanmıyor. Sokaklarımız Kur'an'a aykırı, caddelerimiz Kur'an'a aykırı, devletimiz Kur'an'a aykırı, hükümetimiz Kur'an'a aykırı, hayatımız Kur'an'a aykırı, aile hayatımız Kur'an'a aykırı.
Kur'an okunuyor fakat yaşanmıyor. Yazlık ev gibi içinde oturan yok, ahkamını alan yok, tatbik eden yok. Yazdan yaza gidip oturulduğu gibi ölüden ölüye Kur'an-ı Kerim açılıp okunuyor. Ramazan'dan Ramazan'a Kur'an okunuyor. Vallahi ve billahi çektiğimiz bütün ezaların, cezaların sebebi bu. Bir avuç Yahudinin ayakları altında ezilişimizin sebebi bu. Çünkü Yahudi'yi tanıyan yok. Kur'an-ı Kerim baştan başa Yahudi'yi tanıtıyor. Yeryüzünde Allahu Teala'yı en çok meşgul eden dünyada, kainatta Yahudilerdir. Yeryüzünde Allah'ı en çok gazaplandıran Yahudilerdir. Açın Kur'an'ı okuyun, bunları göreceksiniz. Şimdi sayfalarını söyleyeceğim nerede geçtiğini. Yeryüzünde Allah'ı en çok gazaplandıran, Allah'ı en çok haşa rahatsız eden, Allah'ın gönderdiği peygamberleri teker teker öldüren Yahudilerdir, Yahudilerdir, Yahudilerdir. Şimdi arz ediyorum. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Minellezîne hâdû yuharrifûnel kelime an mevâdi'ihi velâkin la'anehumullahu biküfrihim. Nisa suresi 46. ayet. Rabbimiz buyuruyor ki, yeryüzünde çeşit çeşit insan toplulukları yarattım. Çok çeşitli insan toplulukları var. İnsan toplulukları içerisinde beşeri topluluklar dünyanın dört bir tarafında, Çin'den tutun ta İspanya'ya kadar yeryüzünde çeşit çeşit insan. Koreliler var, Çinliler var, Malezyalılar var, Avrupalılar var, Asyalılar var, Afrikalılar var, Amerikalılar var, Antarktikalılar var, var, var. Bütün bu dünyadaki insan toplulukları içerisinde, toplu halde, toplum halinde Allah'ın lanet ettiği, hiçbirisini cennete koymayacağı tek topluluk kimdir siz söyleyin. Yahudilerdir.
Niye? Ayet oku. Bakın, la'anehumullahu. Allah ne kadar Yahudi varsa hepsine teker teker lanet etti. Lanetli bir kavimdir. Zaten yeryüzünde Cenab-ı Hakk'ın cennetten kovduğu iki tane varlık var. Birisi iblis, yani şeytan, öbürü de vallahi Yahudilerdir. Haklarında lanet kelimesi geçen kelime. Haklarında lanet kelimesi yalnız bu iki varlık hakkında geçiyor. İblis ile Yahudi. Ne kadar mühim. Ama alemi İslam Kur'an'ı yaşamadığı için düşmanlarını da rahat tanıyamıyor, göremiyor, anlayamıyor. La'anehumullah kelimesi arş-ı aladan Yahudilerin üzerine inmiştir. Devam ediyorum. Daha açıkça Nisa suresi 47. ayette ev nel'anehum kema le'anna eshabe sebti. Eshabe sebt, cumartesi ashabı demek. Biliyorsunuz Yahudilerin en mühim özelliği cumartesi gününe gösterdikleri hususiyetten dolayı Allah Yahudileri Eshab-ı Sebt demiş. Yani cumartesi ashabı. Yahudilerin cumartesine verdikleri kıymeti hiçbir şey vermezler. Yeryüzünde Yahudiler kadar cumartesi gününe hassas olan, hassasiyet gösteren başka bir kavim bulamazsınız. Cumartesi ateş yakmazlar. Cumartesi günü yola çıkmazlar. Vallahi cumartesi günü sıcak yemek yemezler. Dünyanın en mühim misafiri gelsin, en mühim adamı gelsin, ona dahi sıcak yemek vermezler, ateşi yakmazlar, ateşle uğraşmazlar, çalışmazlar, hareket etmezler, yola çıkmazlar. Şu anda İsrail'de o 5 yıldızlı otellerin asansörlerinin bile düğmelerini basmazlar, kıvılcım, elektrik patlaması oluyor. Sigara içmezler, ateşten bir alamet taşıyor diye bir tek sigara içen adam cumartesi günü Yahudilerden bulamazsınız. Eshab-ı Sebt. Onlar Şabıt diyorlar. Şabat günü. Kur'an-ı Kerim Sübat diyor, Sebet diyor. Onlar Şabat, Şabat günü yani cumartesi günü. Yahudinin kutsal bir günü.
Allah buyuruyor ki kema leanna eshabe sebti, bu cumartesi gününe hassasiyet gösteren Yahudilerin hepsine teker teker lanet ettik. Leanna, bak leanna, lanet ettik. O halde nerede bir Yahudi görürseniz Allah'ın cennetten kovduğu adam diye bakmazsanız Müslüman olamazsınız. Leanna eshabe sebti, cumartesi ashabını yani Yahudileri teker teker lanetimizin altına aldık. Ebediyyül ebed cennetimizden kovduk diyor Hazreti Allah. Ben söylemiyorum işte bak. Nisa suresi 47. ayet. Gidin okuyun. Devam ediyor. Ve ba'u bi gadabin minallah. Allah yeryüzünde Yahudilere gadap etmiştir. Yahudilere gadaplanmıştır. Yeryüzünde Allah'ı en çok kızdıran topluluk Yahudi topluluğudur. Ve ba'u bi gadabin minallah. Allah'ın gadabına uğramışlar. Bakın gadap. Öyle bir gadabına uğramışlar ki Müslümanlar unutmasın diye Allah'ın lanet ettiği Yahudileri, Allah'ın gadap ettiği Yahudileri Müslümanlar unutmasın diye günde 5 vakit namaz emretmiş. Aynı zamanda günde 40 rekat namaz kılmak emretmiş. Her rekatta Fatiha suresini okumayı emretmiş. Fatiha suresinin sonunda da gayril mağdubi aleyhim, o mağdubu aleyhim kelimesi Yahudi anlamınadır bütün kitaplarda. Mağdub, el mağdubu aleyhim demek Yahudi demek. Yani Allah'ın gadaplandığı adam, Allah'ın lanet ettiği adam, Allah'ın gadap ettiği millet. Günde 40 sefer Fatiha suresini okurken Yahudilere Allah'ın lanet ettiğini söylüyoruz, söylüyoruz, söylüyoruz ama işin farkında değiliz. Gayril mağdubi aleyhim. Hani ihdina sıratal müstakim diyoruz da ya Rabbi bizi sırat-ı müstakime, doğrudan doğruya cennete giden yola bizi sevk et ya Rabbi. İhdina, bizi sevk et, bizi götür. Sırat-el müstakim, sırat-ı müstakime götür. Sırat-ı müstakim ne demek? Doğrudan cennete giden yol demek. Kestirmeden. Nasıl bir yol ya Rabbi? Gayril mağdubi aleyhim.
Kendilerine gadap ettiğin ve kendilerini cennetten kovduğun Yahudilerin değil, üzerinde Yahudilerin bulunmadığı, üzerinde Hristiyanların bulunmadığı yol ki o ihdina sıratal müstakim diye talep ettiğimiz mübarek yol. Buradan da anlıyoruz ki sırat-ı müstakimin üstünde bir tek Yahudi yoktur. Çünkü gayril mağdubi aleyhim, Allah'ın gadap ettiği, Allah'ın lanet ettiği Yahudilerin üzerinde bulunduğu yol değil, 124 bin peygamberin üzerinde yürüdüğü yol, sırat-ı müstakim yolu. Günde bunu 40 sefer okuyoruz ama manasına ulaşamadığımız için yeryüzünde Yahudilerin zulmüne en çok uğrayan millet, Müslüman milletler olduğu hala teessüfle ve teessürle görülmektedir. Allah'ın Celle Celaluhu Yahudilere gadap etmesinin, lanet etmesinin sebepleri çok. Bir tanesini Kur'an-ı Kerim şöyle arz ediyor. Zalike, Allah'ın Yahudilere lanet etmesinin ve gadap etmesinin sebebi bi ennehum, onlar kânû yekfurûne bi âyâtillâhi, Allah'ın gönderdiği ayetleri inkar ettiler. Daha ve yaktulûnen nebiyyîne bi gayril hakki, haksız yere Allah'ın gönderdiği peygamberleri öldürdüler. Yaktulûnen nebiyyîne, nebileri, peygamberleri öldürdüler. Yeryüzünde Allah'ın gönderdiği peygamberleri öldüren tek topluluk Yahudilerdir. Kur'an-ı Kerim söylüyor. Yaktulûnen nebiyyîne, hem de öldürdükleri peygamberlerin sayısını Kur'an-ı Kerim açıklamıyor.
Yolun işçilere zarar vermiş.
Bu mu?
LSC. LSC 14.
34 LSC 14 plakalı araba yolu kapatmış. Onu hemen kaldıralım. Yeryüzünde Allah'ın gönderdiği peygamberleri öldüren, aman ya Rabbi, peygamber öldürülür mü ya? Peygamber masum bir adam. Peygamber günahsız bir insan. Allah'ın elçisi, Allah'ın gönderdiği bir elçi, Resul. İnsan nasıl bu peygamberi öldürebilir? Ama Yahudiler öldürmüş.
Hocam sen gözünle gördün mü? Gözümle görsem bu kadar emin olmam çünkü Kur'an-ı Kerim söylüyor. Ben söylemiyorum. Yaktulûnen nebiyyin. Nebileri öldürdüler diyor. Zekeriya ismindeki, Zekeriya adındaki peygamberi Allah onu mucize olarak ağacın içine saklamış. Mutlaka onun ajanlar tarafından, elemanlar tarafından ağaca saklandığını bulmuşlar. Ağacı yukarıdan aşağıya ikiye biçmişler. Zekeriya Aleyhisselam'ı ikiye ayırmışlar. Hızarla. Yani saklandığı ağacın yerini vallahi bulmuşlar. Adamlar o kadar ajan, o kadar katil, o kadar kafir, o kadar zalim. Yeryüzünde Yahudiden daha zalim, daha katil, daha kafir hiçbir yerde kimseyi bulamazsınız. Vallahi bunları Kur'an söylüyor, ben söylemiyorum. Sayfa sayfa ayetlerini açıklamaya her zaman hazırız. Düşünün ki Cevher Dudayev'in de yerini Ruslara bizzat tespit edip söyleyenler vallahi Yahudilerdir. Zekeriya aleyhisselamı içine saklandığı kavak ağacını buldular be. Yerini buldular. Cevher Dudayev'in de telefon konuşması esnasında olduğu yerin enlemini boylamını tespit etmişler. Derhal Rusya'ya haber vermişler. Vurun bu adamı. Öldü, şehit ettiler. İsrailoğulları. Gece yarısı Libya'da Kaddafi'nin içinde yattığı çadırın tam ortasına bombayı düşürdüler mi, düşürmediler mi? Hepiniz biliyorsunuz. Korkunç şeyler bunlar. Yeryüzünde Yahudiden daha katil. Nasıl katil ya? Ya her insan bir insanı öldürebilir ama yeryüzünde peygamberi öldüren yok Yahudiden başka. Peygamber öldürmek Yahudilere mahsus. Peygambere silah çekmek, Allah'a silah çekmekten başka bir şey değil. Elçiye zeval olmaz derler. Allah'ın elçisini öldürmüşler. Bir ayet daha okuyorum.
Ve ba'u bi gadabin minallah. Allah Yahudilere gadab etti, lanet etti. Niçin? Zalike, şundan dolayı ki bi ennehum kanu yekfurune bi ayatillah. Allah'ın ayetlerini inkar ettiler. Daha ve yaktulûnel enbiyâe. Ne demek enbiya, siz söyleyin. Peygamberler demek. Bak peygamber değil, peygamberler. Cenab-ı Hak çoğul olarak ifade ediyor. Ve yaktulûnel enbiya. O kadar çok peygamber öldürdüler ki sayısını ancak Allah bilir. Gönderdiği 100 peygamberin 99'unu öldürmüşler. Yeryüzünde peygamberlerin mezarlarının belli olmamasının sebebi vallahi Yahudilerdir, tamamen Yahudilerdir. Öldürüp yok etmişler. 100 peygamberin 99'unu öldürmüşler. Bak ayet, ben söylemiyorum, ayet söylüyor. Ve yaktulûnel enbiya. Peygamberleri kıtır kıtır doğramışlar. Kim? Yahudiler. Bir gayri hakkin, haksız tabii, peygamber öldürülür mü? Kainatta öldürülmeyecek, silah çekilmeyecek, kanı akıtılmayacak bir insan varsa o da peygamberdir. Yahudiler de en çok peygamber öldürmüşler. Bu okuduğum ayet-i kerime de bazı kardeşlerimiz not alabilir. Ali İmran suresinin 112. ayetidir. Ali İmran 112. ayet. Vay zalim Yahudiler, vay kafir Yahudiler, vay katil Yahudiler. Şimdi Allah'ın bunca hadiseden sonra hükmünü şu ayetiyle ifade edelim. Yine okuyacağım ayet Maide suresinin 82. ayeti. Maide suresinin 82. ayeti. Rabbimiz aynen Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya Allahümme salli ala seyyidina Muhammed aynen şöyle hitap ediyor. Letecidenne eşedden nasi, bakın eşedden nasi adaveten lillezine amenu el yahude. Aman ya Rabbi, şu ayete bak, ne kadar net bir ayet. Letecidenne, lamu tekid, nunu tekid, yani kuvvetli, kuvvetli, kuvvetli demek. Habibim, yeryüzünde o zaman tabii, o zaman yeryüzü nüfusunun ne kadar olduğunu bilmiyoruz. O zaman dediğim bu ayet-i kerimenin nazil olduğu zaman. Yani 1400 sene evvel.
Dünyanın nüfusu ne kadardı bilemiyorum. Ama şimdi dünyadaki insanların nüfusu tamamı 6,5 milyar şu anda dünyada insan varmış. Rabbimiz buyuruyor ki şimdi de aynen öyle. O zaman bu zaman geleceğe kıyamete kadar letecidenne, bütün dünyadaki insanların tamamını araştırsanız, soruştursanız, teker teker araştırmaya, incelemeye alsanız, tabi tutsanız, bu kadar insanın içinde lillezine amenu, müminler için adaveten, düşmanlık bakımından Müslümanlara düşman olmak, Müslümanları öldürmek, Müslümanları katletmek, Müslümanların önünü kesmek, Müslümanları yurdundan yuvasından etmek için, etmek maksadıyla, etmek bakımından yeryüzündeki insanların en şiddetlisini, en katilini, en yamanını, en acımasızını, en amansızını arasan Yahudiden daha şiddetlisini bulamazsın diyor Peygamberimize. Kim söylüyor? Allahu Teala söylüyor. Eşeddün, Arapça şedde, yeşüddü, şiddet kelimesi buradan geliyor. Arapçayı tanıyanlar bilir. Şedde, yeşüddü, şiddet. Ne demek şiddet? Bugün şiddet kelimesinin karşılığını ne olarak ifade ediyorlar? Siz söyleyin, terör. Şiddet kelimesi teröre işaret ediyor. Öyle mi değil mi? Şiddet varsa ne vardır siz söyleyin. Bir yerde şiddet varsa ne vardır? Terör vardır. Allahu Teala Yahudileri anlatırken şiddet kelimesini kullanıyor. Letecidenne eşeddün nasi, insanların en teröristi, insanların en anarşisti, insanların en katili Yahudilerdir diyor. Bunu ben, vallahi Allah söylüyor. Ben söylemiyorum. Yeryüzünde nerede bir Yahudi varsa o teröristtir. Potansiyel tehlikedir. Terörün çekirdeğidir. Patlamamış bombadır. Allah böyle söylüyor. Eşeddün nas, insanların en teröristleri onlardır. Niye? Yeryüzünde evvela peygamber öldürmüşler. Damgayı yemişler. Allah'ın lanetine uğramışlar. Allah'ın gadabına uğramışlar. Bitmiş onların işleri. Hükümleri verilmiş. Ben hüküm vermiyorum.
Kur'an'ın hadiseye bakış açısını söylüyorum. Letecidenne eşedden nasi, şiddet terör demektir. Yeryüzündeki insanların içinde Müslümanların canına, malına, yurduna, yuvasına kastetmek bakımından Yahudiden daha şiddetli, Yahudiden daha terörist, Yahudiden daha anarşist insan bulamazsın. Açın okuyun. Ayetin yerini bir kere daha söylüyorum. Maide suresi 82. ayet. Şiddet kelimesi var burada. Şiddet kelimesi terör kelimesine işaret ediyor. Nerede şiddet varsa terör var. Tamam. Demek ki Yahudiden daha terörist kimse yok kainatta. Kim söylüyor? Kur'an-ı Kerim söylüyor. Nerede? Maide suresinde. Kaç numara? 82. ayette.